Gerçek de şikayetlere rağmen hiçbir önlem alınmamış olması, kamu görevlilerinin yine görevini yapmış olmaması. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sokak ortasında bir kadın arkadaşımızın iki erkek tarafından taciz edildiğini ve faillerinin serbest bırakıldığını öğrendik. Failler bizlerin tepkilerinden sonra gözaltına alındı ve tutuklandı. Biz yine eylem çağrıları yaparken Mersin'de Solay Öztürk'ün birlikte olduğu erkek tarafından öldürüldüğünü öğrendik. Bu son üç günde yedi tane kadın katledildi. Tüm bunlar tesadüf değil. İktidar cezasızlık politikalarına devam ettikçe kadınlar şiddete uğramaya devam ediyor. Kadın cinayetleri artarak devam ediyor. A K P iktidarında kadın ve çocuğa yönelik suçlardan kaydı olan failler ellerini kollarını sallayarak geziyor. Ve en temel hakkımız olan yaşam hakkımızı elimizden alabileceklerini sanıyorlar. Eylül ayında otuz dört kadın erkekler tarafından öldürüldü. yirmi kadın şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Raporumuzu yayınladığımız gün üç kadın daha öldürüldü. Artık toplumsal cinsiyet eşitsizliği bir halk sağlığı boyutuna ulaştı. Aile ve Sosyal Hizmet Politikalar Bakanlığı Mahinur Göktaş Demir, İkbal Ayşenur'un ardından yine bir taziye mesajı yayınladı. Kadınlar artık sizin taziye mesajlarınızı okumak istemiyor.
Yavaş yavaş yürü.
Kadınlar yaşasın altmış iki seksen dört. Kadınlar yaşasın altmış iki seksen dört. Kadınlar yaşasın altmış iki seksen dört. Kadınlar yaşasın altmış iki seksen dört.